Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Geçen hafta yapı bilgisini bitirmişti arkadaşlar. Cümlede, sözcükte yapı bilgisine bakmıştık. Yapım eki, çekim eki diye ikiye ayırmıştık. Yapı bilgisini bitirdik. Haftaya da çekim eki. Bundan sonraki videomuz çekim eki. Çekim ekine geçmeden önce arkadaşlar dedik cümlenin eki bir kök, gövde, sözcükte türemiş ne demek, onlara bakalım. Derse başlamadan önce güzel bir sözle dersimize başlayalım. Kendine odaklanırsan kendin büyürsün. Engellere odaklanırsan engeller büyür. Engellere odaklanmayıp kendine odaklanıp hedefine ulaşan öğrencilerden olmanız dileğiyle deyip derse başlıyorum. Hayatın matematiği bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar niye ben bu başlığı kök, gövde, gövdeden türemiş diye ayırdım? Şimdi ÖSYM soru sorarken ve hatta kaynaklar soru sorduğunda çözdüğümüz soru bankaları aşağıdakilerden hangisi gövdeden türemiştir? Aşağıdakilerden hangisi türü nedir? Eğer ki size soruda aşağıdakilerin hangisi kökü, türü sorarsa isim mi fiil mi sorar? Peki gövdeden türeme nedir onu bilmiyoruz. Şimdi önce bir kelimenin kökü nedir? Gövdesi nedir? Gövdeden türeme nedir? Onlara bakacağız. Arkadaşlar şimdi kök. Biz ne demiştik bir kelimeyi köküne ayırınca? Demiştik ki kelimenin en anlamlı küçük parçası hem anlamlı olacak. Anlamlı olması yetmiyor. Bir de kelimenin hepsiyle bağlantılı olacak. Bitki kelimesinin kökü bittir arkadaşım. Şimdi bit diyeceksiniz, şu hayvan olan bit mi? Ne alakası var bitkiyle? Hani dedik ya kelime bütünüyle bir anlam bağı olacak. Var arkadaşlar. Normalde diyoruz ya yerden mantar bitti. Yerden bitki bitti. Belki biz çok kullanmıyoruz ama Türkçe'de böyle bir şey var ve bazı insanlar da günlük olarak günlük kullanıyorlar. Bunun kökü bittir arkadaşlar. Bitmekten bitki. Ne diyebiliriz? İsim kök mü, fiil kök mü? Tabii ki de bit, bitmek oluyor. Mek, mastar ekini aldığı için ise bunun kökü bittir. Mastar eki daha önce de değinmiştim arkadaşlar. Her gördüğümüz kelime, yani mastar ekini alan her kelime de biz fiilimsi fiil diyemeyiz arkadaşlar. Cümle içerisindeki anlamdan yola çıkarsak çok daha doğru şıkkı güzel bir şekilde buluruz. Önemli kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? Önemli mi? Ön mü? Önemli olan şeyler önden gelmiyor mu arkadaşlar? Bunun kökü de öndür. Kuraktı. Kuraktı kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? Kurak mı, kuru mu? Kurudan geldiği için arkadaşlar kuraktı kelimesinin kökü kurudur arkadaşlar. Kültür kelimesinin kökü nedir? Sanat kelimesinin kökü kül, kült, kültür, kültür. Hangisi? Tabii ki de kültür. Ne kül anlamlı bir kelime, ne kült anlamlı bir kelime, ne kültü, ne kültür. Ama en sonunda kültür dediğimizde anlamlı bir kelime ortaya çıkıyor. Bunun kökü de arkadaşlar kültür. Sanat nedir arkadaşlar? San, sana, sanat, sanat. Hiçbirinde mantıklı olmuyor. Sanat kelimesinin kökü de oldu sana sanat.
Şimdi hocam siz niye bunu kök, gövde, türemiş diye ayırmışsınız? Birazdan onu anlatacağım arkadaşlar. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Gelelim gövde. Gövde arkadaşlar kökten sonra gelen ilk yapım ekine biz gövde diyoruz. Yani kökten sonra biz birinci yapım ekine gövde diyeceğiz. Dünyalığın kelimesinin kökü dünya. Kök değil mi? Dünya kelimesi bir tane yapım eki almış. Değil mi? Bir tane yapım eki almış. Kışlık. Kış değil mi? Bunun kökü kış, bildiğimiz kış mevsimi, kışlık olmuş. Ve kışlık kıyafetleri. Bu nedir? Gövdedir. Bunu unutmayın. İlk yapım eki, birinci yapım eki gövdedir. Şimdi burayla bağlantısını kuracağım. Görmekten bunun kökü görseldir arkadaşlar. Gördür. Görmekten görsel olmuş. Birinci yapım eki, bir yapım eki, bir yapım eki. Gülmekten gül olmuş arkadaşlar. Bu da birinci yapım eki. Bu da bir tane yapım eki almış. Kültürden kültürel olmuş. Kültür arkadaşlar. Bu da kök, kültürel. Bir tane yapım eki almış. Yükten yüklük arkadaşlar. Yüklük nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yüklük. Evlerimizde hani battaniye, yorganları koyduğumuz kocaman dolaplara yüklük diyorlar arkadaşlar. Bunun kökü yük, kök, yükmek olmaz bu arada isim fiil, isim kök, yüklük. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bu birinci kök. Bu birinci kök, bu da birinci yapım eki. Bakın arkadaşlar, bir kelime kökten sonra birinci yapım ekine her zaman gövde diyoruz. Neymiş? Bir kökü buldunuz mu? Bulduk. Burada da kökü bulduk. Kökten sonra buradaki hepsi bir tane mi almış? Bir tane yapım eki almış değil mi? O zaman bunların hepsi gövde. Gövdeden türeme ne demek? Örnek üzerinden açıklayalım. Yağ, yağmur, yağmurluk. Bunun kökü yağ arkadaşlar. Değil mi? Yağ, yağmur, yağ diyoruz değil mi? Yağmur, yağmurluk. Şimdi arkadaşlar bu birinci kök mü? Bu kök. Yağdan yağmur olmuş. Bu da birinci yapım eki. Bu da etli yapıncı eki. Bunlardan hangisi gövdeden türemiştir? Biz demedik mi birinci yapım eki gövdedir. O zaman buradaki birinci yapım eki gövde, birinci yapım ekinden sonra gelen ikinci yapım eki de gövdeden türeme olur. Soru da karşımıza çıkar. Aşağıdakilerden hangisi gövdeden türemedir diyor. Siz kalkıp da Kökten sonra bir tane yapım eki gelmişse ona ne diyeceksiniz? Kalkıp da tabii ki de gövdeden türeme demeyeceksiniz. Gövdeden türeme olabilmesi için birden fazla yapım ekinin alması gerekiyor. Peki birinci yapım eki nedir? Gövdedir. Anlaştık herhalde diye düşünüyorum. Bataklık. Bataklık kelimesinin kökü nedir? Batmaktan gelir arkadaşlar. Batmaktan batak, bataktan bataklık. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Bat nedir? Kök. Doğru mu? Batak. Batmaktan batak olmuş. Birinci yapım eki. Bu da oldu sana ikinci yapım eki. Doğru mu? Bunlardan hangisi gövdeden türemiştir? Tabii ki de ikinci yapım eki gelmiş, gövdeden türemiştir. Biz bunun hepsine gövdeden türeme demeyeceğiz. Biz şuraya gövdeden türeme diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Dondurma. Bunun kökü don köktür. Dur birinci yapım ekidir. Ma ikinci. Bu birinci yapım eki. Bu da ikinci yapım eki olacak arkadaşlar. Ses. Kök. Dir. Birinci yapım eki. Mek. İkinci yapım eki. Hangisi gövdeden türemiştir? Tabii ki de mek, yani ikinci yapım eki gövdeden türemedir. Durağanlık. Bunun kökü dur. Durmaktan. Durağan. Birinci yapım eki. Kök. Bu da geldi sana oldu mu? Lık. İkinci yapım eki. Burası ne oldu arkadaşlar? Gövdeden türeme. Yani arkadaşlar işin özü şudur. Siz gövde kökü bulacaksınız. Kökten sonra birinci yapım eki gövdedir. İkinci yapım eki ise gövdeden türemedir. Anlaşıldı mı? Bir ağaç düşün. Ağacın önce kökü oluyor, sonra gövdesi oluyor. Gövdeden sonra ne oluyor ağaçtan? İşte dallar, budaklar türemiyor mu? Onun gibi düşüneceksiniz. Anlaşıldı mı? Bugün bunlara örnek verdik. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum size. Piyasada bazen kaynak alma konusunda zorlanabiliyorsunuz. Dil anlatımının da her konusuna da hakim olmak istiyorsunuz. Benden size nacizane fikrim arkadaşlar. Ben de bunu yapıyorum. Çok da faydasını görüyorum. Tabii zamanında, şimdi değil de. Hala da bazen kitap okurken gözüme çarpmıyor değil. Kitap okurken bir edebi makale olabilir, bilimsel makale olabilir ya da edebi bir roman olabilir. Kitap okuduğunuzda zaten eğer sınav arefesindeyseniz zaten kitap okuyorsunuzdur. Okurken kendinize gözünüze çarpan şeyleri bulun mesela. Kelimeleri bir köşeye bulun, araştırın. Kendiniz önce edine buduna ayırın. Bulmadıysanız hocanıza sorun. Hocanıza sormadığınız internetten ve hatta farklı bir yerden bulmaya çalışın. Mesela ÖSYM bir ara ışık kelimesini sormuştu ve herkes düşmüştü. Işık kelimesini ışımak diye almıştı. Halbuki ışmaktan ıştır mesela. Kimse yapamamıştı. Ve evinizin bulunan nesnelerin bile bir yere yazıp Edini budunu ayırabilirsiniz. İnanın çok faydası olacak. Önünüze soru geldiğinde böyle kasılmayacaksınız. Kalemi çok daha rahat oynatacaksınız. Yoksa ben işte konuyu çalıştım, 2-3 tane test çözdüm, hoca örnekleri verdi, bitti. Bitmiyor. Maalesef böyle bitmiyor arkadaşlar. Sınav, ders hayatınızın eğer bir 6-7 aylık bir sınav arefesi varsa sizin için o 7 aylık sınav arefesinin her yerine yayın. Anlaşıldı mı? Yani işte kelimeleri de etrafınızda bulduğunuz nesneleri bile kelimelerini bir yere dökün, anlamlarını. İşte bu ne bileyim sabunluk olur mesela. Masada bakıyorsunuz kitaplık olur. Tabii bunlar basit örnekler ama mesela size bir örnek vereyim. Evinin önünde topluluk oluştu anne. Oradaki topluluğun kökü nedir mesela? Top mu? Toplu mu? Topluluk mu mesela? Anlatabiliyor muyum? Buna benzer örnekleri kendinize çoğaltıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Burada bitirelim. Bundan sonra çekim eklerine başlayacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.